Geceydi ama.
Ya Cem'in sınavı geçmese iyi oldu ama.
Ya inşallah yakında düğünlerine de gideriz.
İnşallah. İnşallah bahtları açık olur. İnşallah Derya benim gibi gelinliğini parçalamak zorunda da kalmaz.
Senin o giydiğin gelinlikten sayılmaz. Sahte evliliğin gelinliği de sahtedir. Sen de bir gün, hem de çok yakında bir gün gerçek bir gelinlik giyeceksin. Biz gelip halay çekeceğiz senin düğününde.
İnşallah. Peki ya Memoli Bey? Siz de gelip halay çekecek misiniz benim düğünümde?
Ne?
Memoli olmazsa düğün olmaz ki zaten.
Ne?
Memoli olmadan nasıl düğün olmaz yani?
Memoli benim ne demek istediğimi çok iyi anladı. Öyle değil mi Memoli? Birazdan Zeynep'e anlatırsın.
Ablacığım böyle iğnelemeler için saat çok geç değil mi ha? Değil mi?
Tamam tamam. Hadi ben çıkıyorum yukarı. Allah rahatlık versin.
Allah rahatlık mı versin?
E biz çayın içinde balık tutacağız ya, onu diyor Belgin abla.
O balıkları sonra tutsak köylü kızı.
Memoli.
Tamam, hadi gel içeri.
Hadi iyi uykular abla.
Teşekkür ederim Zeynep. Zeynep, al bu anahtarı. Olur ha, yukarı çıkmak istersin belki.
Ha, tamam sağ ol.
Aslında sen ömür boyu burada kalmalısın diyorum ben.
Nasıl yani?
Ya Belgin abla demek istiyor ki...
Ben anladım ne demek istediğini köylü kızı, anladım.
Belgin, sizin ne işiniz var burada? Yoksa Sinan'a bir şey mi oldu?
Hayır, babam gayet iyi, iyi. Tam tersi. Yani çok güzel bir şey oldu.
Nasıl yani?
Bugün ben bir şey öğrendim. <laughs> Anne, anne, anne.
Ah, canım.
Seni çok özledim.
Canım benim. Bir tanem benim. Bir tanem.
Hadi köylü kızı. Hızlı ve seri yudumlarla içelim çaylarımızı. Sonra sen yukarı çık, ben de uyuyayım biraz.
Açma.
Ne?
Şimdi söyleyeceğim şeyleri karanlıkta da rahat söylerim. En azından yüzümün nasıl kızardığını görmezsin.
Ne söyleyeceksin köylü kızı?
Ben de seni sevmekten hiçbir zaman vazgeçmeyeceğim. Bu akşam Cem'le Derya'nın birbirlerine kavuşmalarına sevinirken diğer yandan da yüreğimde ateşler yanıyordu. Niye biz de onlar gibi mutlu olamıyoruz diye içimden ağladım durdum.
Biz Memoli ile Zeyno'yuz köylü kızı. Bizim hikayemiz yılan hikayesi.
Ne olur. Ne olur bu defa kal de. Kal de kalayım. Sen de beni seviyorsun biliyorum. Ne olur bu defa git değil de gel de bana. Ne olur. Ne olur.
Ne oluyor ya? Aa!
Ah, şükürler olsun seni bulabildim Zeyno.
Ana!
Elif Ana!
Ne işin var senin burada?
Ah, bulamayacağım diye o kadar merak ettim ki.
Sakin ol.
Su, ne olur bir bardak su.
Su getir. Ne oldu anlatsana hele. Niye bir başına geldin buralara sen?
Erkan, Erkan, Erkan'ı öldürecekler.
Erkan'a ne oldu? Erkan? <gasps> Erkan'ı mı öldürecekler?
Ne? Ne oluyor ya?
Erkan'ı kim öldürecek? Söylesene.
Bir tek sen kurtarabilirsin Mehmet Ali oğlum. Bir tek sen kurtarırsın.
Ben mi?
Hadi gel bizimle. Kurtar ne olur onu bizim için. Zeyno için, Zeynep için kurtar.
Zeynep için mi?
He ya.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.